Sürme. Selamünaleyküm. Arkadaşlar herkese merhaba. Bildiğiniz üzere Fernbus Simülatör'de bin küsür kilometrelik yolculuğumuza devam ediyoruz. Bu son bölüm. Bu serinin son bölümü bu. Burun, Brno'dayız. Brno'dan kalkıp Ostrava doğru yolculuğumuz başladı. Allah sonumuzu hayretsin. Bakalım kaç kilometreymiş? iki yüz dokuz. İyi, güzel. Gene gece yolculuğumuz devam ediyor. Bu arada bayramınız mübarek olsun. Bayramın ilk gününün videosu olacak kendisi bu video. Bu arada yeni kasa Manlios Koç'u paylaştık. Bilmeyenleriniz varsa web sitemizi ziyaret edebilir. Erken erişimden düşürdük modu. Şu anda herkese açık bir şekilde kullanabilirsiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Evet. <clears throat> Seher vakti çaldım yarın kapısını, aman aman aman. Baktım yarın kapıları sürmeli, aman aman aman. Çıka geldi bir gözleri sürmeli, aslanım eller eller, kokuyor güller güller, ne bilsin eller eller, perişan halleri. Aslanım eller eller, kokuyor güller güller, ne bilsin eller eller,
Ich hätte einen Pullover mitnehmen sollen. Ist das kalt.
perişan halleri.
Aslanım eller eller kokuyor güller güller. Ne bilsin eller eller perişan halleri. Ah ulan ah. Sakin ol. Hacı abi. <clears throat> Aa, pardon, aklıma bir şey geldi. Denemek istiyorum. Özür dilerim. Grafikler. Şu materyal kalitesini yükseğe çekecektim. Efekt kalitesini de yüksek diyecektim. Ultra. Işık mesafesini de yüksek diyecektim. Bunu da yüz diyecektim. Kabul et. Evet. <clears throat> Yok abi ya, uzunları yakıyorum, önümü göremiyorum bu arabada ya. Ben anlamadım ki bundan bir şey. Garip bir şey var ortada. Hayır, Allah'tan yol çizgilerini görebiliyorum. Yol çizgilerini göremezsem bittik zaten. Gece körüne gidiyoruz şu anda yani. Böyle bir şey yok ya. Uzun açıyorum, şuna bak. Önüm, önümdeki ışık hüzmesi sadece biraz daha güçleniyor. İleriyi göstermiyor. Anladınız mı? Bak tavanı gösteriyor. Ne yapayım gösterdiğin tavanı? Bana tavan gerekmez ki.
Aslanım eller eller, kokuyor güller güller. Ne bilsin eller eller, perişan halleri. Seher vakti çaldım yarın kapısı, aman aman aman. Baktım yarın kapıları sürmeli, aman aman aman. Çıha geldi bir gözleri sürmeli, aslanım eller eller, kokuyor güller güller. Ne bilsin eller eller, perişan halleri.
Çıha geldi bir gözleri sürmeli, aslanım eller eller kokuyor güller güller, ne bilsin eller eller perişan halleri. Hmm. Yakıt. Düşük yakıt uyarısı aldık. Hadi bakalım. Bir dakika. Hmm, benzinlik. Ya inanmıyorum. Keşke şehir içinde alsaydık. Nasıl yapacağız? Yakıt uyarısı aldık. Evet, yakıt bitmiş. Aga be, ne edeceğiz? Vallahi hiçbir fikrim yok yani. Şahsen. Önümüzde dinleme tesisi var ama benzinlik yok.
Merkez bulunduğunuz yere bir servis aracı gönderdi. Yakıt tankın bir sonraki petrol istasyonuna kadar gidecek kadar doldurulmuştur. Aga be. Bir dakika. Abi yolun ortasında niye bıraktı bu bizi ya? Bari izin vereydin de kenara çekeydik arabayı. Çeyrek depo koymuşlar, Allah razı olsun. Allah'tan onu da koymuşlar.
Warum fahren Sie eigentlich so schnell?
Sana ne kardeş? Sen yolculuğuna bakar mısın? Ne oldu, hızlı gidiyorum diye uykun mu kaçtı? Al bir şöyle uykunuzu kaçırayım sizin. Hoppala, şöyle bir kafam vursun şöyle bir koltuklara. Niye ses etmiyorsun şimdi kardeş? Akıllı olacaksınız. Yoksa alırım olmayan aklınızı. Ben ne dersem o. Tamam mı canım benim ya? Böyle sesin çıkmaz işte.
Evet. <clears throat> Hayır, saçma olmuş ama bu oyunda şoföre karışmak. Hani bak, mola vermeyeceğiz mi demesi normal. Karşılarım. Eyvallah. Da kardeş niye sen hızlı gidiyorsun ya? Biraz yavaş git demesi garip yani. Hayır, oyunda zaten yapabildiğimiz hız maksimum yüz kilometre. Sanki yüz altmışta gidiyorum da yani uyarıyor beni.
Also so eilig habe ich es jetzt auch nicht.
Neyse, bir şey demeyeceğim. Bu da dişi versiyonu. Hepinize ayrı ayrı laf anlatmaktan sıkıldım gerçekten, ses etmiyorum. Hele hele sana hiç bulaşmıyorum canım benim.
Also so eilig habe ich es jetzt auch nicht.
Sürmüyorum ulan. Al. İmdadı da çektim. Hadi gelsin. Kim sürecekse o sürsün. Hadi. Hadi. Lan konuşsanız daha demin car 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 ediyordunuz. E hadi. Cevap versenize arkadaşlar. Alo. Konuşun lan. Adamın asabını bozmayın ya. Bir tek akıllı sizsiniz. Acele etmiyormuş. Ben sanki ecele gidiyorum. Dengesiz. Tövbe yarabbim.
Ben, ben de hiç acele etmiyorum canım benim. Gittiğimiz normal. Avrupa standartlarına göre.
Was geht denn hier ab?
Küçük bir kaza oldu canım benim. Sıkıntı yok. Uyu uyu. Aman uyu. Kuzum uyu sen. Tren geçiyor. Bırak geçsin.
Evet arkadaşlar. Yaklaşık bin kilometre yol devirdik Fernbus'ta. Güzel seferler oldu. Evet, şöyle de bir bakalım.
Wir sind schon da?
Biz zaten oradayız. Evet, oradasın canım benim. Biraz az konuşsan çok çok iyi olacak aslında. Evet, bin altmış üç kilometre gelmişiz. bin doksan iki diyordu ama videonun başında. bin altmış üç diyor şimdi de. Neyse, önemli de değil. Evet. İnelim araçtan bakalım. Şöyle. İşte bak, buralar çok karanlık, böyle olmaz ki ama. Evet. Alın valizlerinizi canlarım benim. Sanırım bitmiştir artık ya. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın. Bay bay.